Futbol tarihinin belki de en büyük ismi Lionel Messi'nin hikayesi, Arjantin'in Rosario şehrinde başlıyor. yirmi dört Haziran bin dokuz yüz seksen yedide, işçi sınıfından bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi Messi. Küçük yaşta futbol topuna olan tutkusu öyle büyüktü ki, top nereye giderse Messi de peşinden koşuyordu. Ama çocuk yaşta karşılaştığı zorluklar, onu yıldız yapacak olan şeylerin ilk adımıydı. Henüz on bir yaşındayken Messi'ye büyüme hormonu eksikliği teşhisi kondu. Vücudu yeterince gelişmiyordu ve bu, onu profesyonel futbolcu olma hayalinden koparabilirdi. Arjantin'deki kulüpler, tedavi masraflarını karşılamaya yanaşmadı. Ama hayat tam umudun bittiği anda sahneye çıkar ya, öyle oldu. Barcelona devreye girdi. Henüz çocuk yaşta olan Messi, ailesiyle birlikte İspanya'ya taşındı. Ve kulübün yöneticisi, bir peçeteye yazdığı anlaşma notuyla Messi'nin kaderini değiştirdi. La Masia altyapısında başlayan serüven, kısa sürede efsaneye dönüştü. Sessiz, içine kapanık bir çocuk olan Messi, sahada adeta başka birine dönüşüyordu. Hızı, top kontrolü, dar alanda yaptığı sihir gibi çalımlar. Herkes onun farklı olduğunu hemen anlamıştı. iki bin dörtte on yedi yaşındayken Barcelona formasıyla ilk kez sahaya çıktı ve o an futbol tarihinin seyrini değiştirdi. Sonrası bir rüya gibi, dört Şampiyonlar Ligi, on La Liga şampiyonluğu, sayısız kupa, altı kez altın top. Ronaldinho'dan devraldığı sahne ışığını yıllarca Cristiano Ronaldo ile paylaştı ama Messi hep kendi hikayesini yazdı. O sahada konuşuyordu. Ne çok bağırdı, ne gösteriş yaptı. Topla yaptığı her hareket bir cümleydi.
Scratching his head, he can't believe it. And now, another chance, this time buried by Messi.
Her gol bir şiir gibi akıyordu. Ancak kariyerinde hep bir eksik vardı, Arjantin formasıyla büyük bir kupa. iki bin on dört Dünya Kupası finalinde Almanya'ya kaybetmeleri onun için büyük bir hayal kırıklığıydı. Herkes bitti derken Messi vazgeçmedi. Ve yıllar sonra iki bin yirmi birde Copa America zaferi geldi. O an gözyaşlarını tutamadı. Çünkü bu zafer hem halkına hem kendine olan borcunu ödediği andı. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda ise artık kimsenin itiraz edemeyeceği bir gerçek ortaya çıktı: Lionel Messi futbolun tanımıydı. Arjantin, Katar'da Dünya Kupası'nı kazandı. Messi hem kaptan olarak takımı sırtladı hem de turnuvanın en iyisi seçildi. O gece sadece bir kupa değil, tüm bir kariyerin onayıydı. Bugün Messi, futbolun ötesinde bir figür. Sadece yeteneğiyle değil, karakteriyle de saygı uyandırıyor. Gösterişsiz hayatı, ailesine olan bağlılığı ve sahadaki duruşuyla gerçek bir efsane. Inter Miami'ye transferi, belki futbolun zirvesinden bir adım uzak ama hikayeye tatlı bir epilog gibi oturuyor. Messi'nin hikayesi bize şunu hatırlatıyor, bazen en büyük yıldızlar en sessiz olandır. Ve gerçek büyüklük, sadece kazandıklarınla değil, kaybettiklerine rağmen nasıl ayağa kalktığınla ölçülür.